Benim saçıma akına bakma baharım. Belki senden üç beş yaşlıyım ama zincire vurmuş aslan gibiyim baharım. Oy benim baharım. Memlekete bahar gelmiş benim neyime? O yar bana selam salmış artık neyime? Oy bizim memlekete bahar gelmiş benim neyime? O yar bana selam salmış artık neyime? Onun olsun bütün dünya ben gidiyorum. Onun olsun bütün dünya ben gidiyorum. Facebook'ta sana kalsın ne güzelim. Bakar bakar ağlarsın bir tanem, ben seni sevdiğimi dağlara duyurdum da sen duymadın bir tanem oy. Ah baharım, benim güzel baharım, seninle tanışmak isterdim. Benim güzel baharım, biliyorum duyuyorsun sesimi buradan. Duyarsın benim bir tanem oy. Oy güzelim. Ben sana yaza yaza diller, diller usandı, dağlar usandı bir tanem. Facebook'taki arkadaşlarım usandı dinle dinle. Sana yıllar yıllar vurdum sazıma. Sazımın teli tükendi, ben tükendim. Bizim dağlar tükendi, dağlar tükendi ben bir tane. Sen gelmedin ya. Olsun bakalım, bu da senin dediğin gibi olsun. Ne diyelim ya güzel ya.